Ama soru absürt bir soru olmalı.
Oo. Muhalefet. İki tane muhalefet geldi. Tamam. Hoş geldin sen. Ne haber? Hadi bismillah çekelim. Siz çok geridesiniz.
Oranını nasıl yapacağım?
Buradaki herkes virüsten 2 aydır karantinadayız. Rahat ol.
Ben her gün işe gidiyorum abi.
Ha, sende sorun var ama
Cuma namazını hutbe okunurken geç kaldığımızda kılınan namaz geçerli midir? Yani namazı mı kılmalıyız geç kaldığımız için yoksa hutbeyi mi dinlemeliyiz?
Önce Cuma'ya gitmeliyim.
mezhep imamlarına göre cuma namazında okunan hutbe direkt namaz gibidir. Namazda nasıl duruyorsan o şekilde durmak zorundasın. Cuma salatındaki o okunan hutbe namaz içindeymiş gibi, namazın rükünlerini uyguluyormuş gibi şartları vardır. Onun için dua bile edemezsin. Mesela hutbedeyken imam, hoca efendi hutbeyi okurken o hutbenin içerisinde Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem dediği anda sen sallallahu aleyhi ve sellem diyemezsin. Sen ağzında sanki namazdaymış gibi herhangi bir tepki gösteremezsin. Mezhep imamlarının oy birliğiyle aldığı karar bu. İmam-ı Azam'ın, İmam-ı Şafii'nin aldığı karar bu. Tamam.
Peki cuma namazını sadece kılıp çıksak? Yani sadece cuma namazı kıldık.
Sade farzını.
Yani çıktık. Geri kalan şeyi kılmadık. Öğle namazını. Onun günahı var mı? Yoksa sadece cuma namazı kıldık biz o günkü şeyden muaf mıyız?
Geçerli oluyor.
Günahı yok tabi. Sadece farzını kılmak. Aslında cuma namazının cuma namazı olmasının özelliği hutbeyi dinlemek. Onun dışındakiler öğle namazı. Yani o hocayla kıldığınız namaz öğle namazı hükmüne girer. Hutbeyi dinlediniz. İmam Efendi ile camide namazını kıldınız. Farzı kıldınız. Ondan sonrakiler ekstra sevaplardır. Daha sonra kıldığınız. Ondan sonra işte cuma, 3 cuma üst üste kılmazsanız cenazeniz kılınmaz işte gibi. Şu dönemde 4. 5. hafta oldu. Cuma kılınmıyor. Herkes cumasız yaşıyor. Demek ki olabiliyor. Yani Kur'an ayetinde cuma toplanma salatı. Yani insanların toplu kıldığı bir namazdır. Şartlar oluşursa olur. Klasik İslam anlayışında bu var. Ama bunu birazcık sorgularsan bunların hiçbirinin aslında şart olmadığını, oradaki amacın o olmadığını görürsün. Yani cuma namazı hadi hopla toplanalım, cumaya gidelim, hoca oradan bak sorduğunuz sorularda bile cumadan nasıl kaytarırım düşüncesi var.
Yani insanlar cumayı, cuma namazını kılmamak üzerine kılıyor. Yani gideyim hemen hutbe başladığında gireyim. Hutbeyi dinleyeyim, farzı kılıp hemen kaçayım falan. Bunların içerisinde hep o ibadeti yapayım ama nasıl kaytarayım var. Çünkü insanların aslında ya istemeyerek, ya korkarak, ya da cenazem kılınmaz aman ölür mü ölürsem cuma kılmadı demesinler. Ya da esnaf arkadaşlar vay cuma saatinde dükkanı kapatmamışsın sen de falan filan demesinler diye. İnsanların yaptığı cuma namazı, ibadeti ya da diğer ibadetlerin hepsi. Cuma namazı, işte klasik farz namazlar, onun dışında oruç tutmak, zekat vermek, kurban kesmek. Yani insanlar bir sene boyunca birçok şeyden kendini mahrum ediyor. O bir sene içerisinde İslami bir inancı yok. İnancı varsa da yaşantısına aksetmiyor. Fakat o kurbanı kesecek. Niye? Komşu, kapı komşusu, alt komşu, mahalledeki komşu, akrabalar, eş, dost demesin kurban kesmemiş bak. Yani hep bütün ibadetlerin altında aslında Allah'ın rızası yok. Yani amaç ibadet etmek değil. Amaç ya korku, ya görsellik, ya toplum baskısı. Öz bir inanç yok içeride. Yani samimiyetle bütün Müslümanlar kendini sorgulasın. Müslümanım. İbadet dediğimiz nusuk vardır. Kelime ifadesiyle Kur'an-ı Kerim'de nusuklar, yani farz olanlar, namaz kılmak, oruç tutmak, hacca gitmek, zekat vermek falan filan bir sürü ibadet var. Bu Müslümanlar için de geçerli. Tüm ibadet tarzları. Bunları insanlar, Müslümanlar niye yapar? Öze gelelim. Bizim içerimizde. Bütün Müslümanlar samimiyetsizce yaşıyor. Yani yaptıkları ibadet, tabi istisnalar vardır. Samimi inananlar, samimi Müslümanlar gider ibadetini yapar, karşılığını verir. Fakat özünde şu var. İnsanlar bu ibadetleri ya korkuyla yapıyor cehennemde yanmamak için, ya cennete girmek için, ya toplum baskısı desinler demesinler, baba, anne, akraba, komşu, eş, dost baskısını yaşamamak, hissetmemek için. Ya bugün bir Müslüman mahallesinde oruç tutmuyorum demenin bedelini ödeyecek. İsyan edemez, karşılık veremez. Dolayısıyla ibadet anlayışı insanların o. Yani bir Budistin ya da dünya literatüründe mesela dünyada fareye tapanlar var, ineğe tapanlar var. Oradaki inanç sadece inandığı için yapıyor adam. Eleştirilmekten korktuğu halde bile yapıyor adam. Birçok şeyi karşısına alarak yapıyor adam. Yani adam 250-260 bin tane farenin olduğu bir tapınak var. İnsanlar oraya gidiyor, farelere tapıyor. Ve bunu sevgiyle yapıyor. İnancındaki samimiyete bak.
Fakat Hristiyanlıktaki ya da İslamiyet'teki herhangi bir inanan, o fareye tapan insanın samimiyeti kadar samimiyet yok. Bunu sorgulamak gerekiyor. Hayatın her alanında her şeyi sorgulamak gibi. Biz niye böyleyiz? Bunun devamında da ne geliyor? O samimiyetsizliğin etrafında duvarlar örülüyor. Biz bir şeye samimi olmadığımız halde inanıyorsak o samimiyetin karşılığında gelen en ufak bir rüzgarda yıkılıyor insanlar. Çünkü altı dolu değil. İnanıyor. Bir Müslüman inanıyor. İnandığı için namaz kılıyor ya da kılmıyor ama inanıyor. İnandığı için oruç tutuyor. Tutmuyor ama inanıyor. Fakat o inancının ufacık bir rüzgarda gittiğini göremiyor. Mesela isyan varsa inanç yoktur. Şükürsüzlük varsa inanç yoktur. Altından kalkamayacak bir yükün altında eziliyorsa inanç yoktur. İnanmıyorsa insanlar yıkılır. İnanıyorsa o inanç onu ayakta tutar. Bir insan eğer bir işe inanıyorsa o iş uğruna sonuna kadar zorlar. İnanç onu o hale getirir. İnanıyorsa başarıyor. Kim olursa olsun inanırsa başarıyor. Biz inanmadığımız için ya da İslam ya da Müslümanlık ya da inanç sisteminin özünde bir başarısızlık var genelde. İnsanlar dünyada başarılı. Teknoloji buluyorlar, araba üretiyorlar, herhangi bir şey neyse. İnanıyorsanız başarırsınız. Oradaki ince ayrıntıyı iyi anlamak lazım. İnanıyorsanız başarırsınız. İman ediyorsanız başarısızsınız. İnanmakla iman etmek farklı.
Yani inanmadan başaramıyor muyuz, başarıyor muyuz?
İnanırsan başarırsın.
Tamam, neyi başarırız?
Ama iman edersen başaramıyorsun.
Çünkü
Yani bir şeye inanmakla bir şeye iman etmek farklı bir şey.
Hangisini yapacağız?
Yani farkı ile ilgili yorum var mı? Bir şeye inanıyorsun, başarıyorsun. Bir şeye iman ediyorsun, başaramıyorsun.
Başaracağım diye inanıyoruz. Oradaki inanç o.
O başka bir şey tabii.
Başaracağım inancı.
Bak ayrıntıyı görün.
Bir şey yapmaya çalışmanın inancıyla
Evet.
Oradaki inanç başaracağım inancı. İman ediyorsun dediğindeki taraf o şeyi kutsallaştırıyorsun gözünde.
tabii o
O zaman başaramıyorsun.
İnandığın şeyi de kutsallaştırırsın. Başarmak için. İnanmakla iman etmek farklı. İnanmak motivasyon getirir insana.
Enerji katar.
Enerji katar, ufkunu açar, azmini yükseltir, güç verir, kuvvet verir.
Enerji ve o ürettiğin enerjiyle.
Ama iman edersen burada inandığın, uğruna mücadele ettiğin şeye inandığın başarıda sen varsın. İman ettiğinde sen yoksun. Bir sürü kurumlar var, tuzaklar var, teller var etrafında örülmüş, duvarlar. İmanın içerisinde bir sürü insanın, ideolojinin, şucunun, bucunun söylediği söylemler var. Toplumların baskıları var. Sen böyle iman edeceksin. İman edersen böyle olman lazım. Bunu yapmazsan imansızsın.
İmanda sen yoksun, toplum var. İmanda başkaları var, başka söylemler var, ideolojiler var, tarih var, atalar var, dedeler var, aile var. O imanın içerisinde her şey var. Bilmem ne efendinin söylediği söz var. Hatta imanın içerisinde, direkt bunu vurguladığım için ters algılamayın ama imanın içinde bırakın hadisleri, ayetler var. İncil var. Tevrat var. Tevrat'taki Allah'ın söylemleri var. Yahova'nın söylemleri var. İncil'deki Tanrı'nın ya da İsa'nın söyledikleri var aleyhisselam. Ya da Müslümanlığa gel, İslamiyet'te Allah'ın Kur'an'ı var, ayetler var. Diyor ki böyle iman edeceksin. Resulullah'ın sözleri var. İşte böyle iman edersin. Dolayısıyla orada sen yoksun. İmanın içerisinde sen yoksun. Çok zor bir konu ama anladığın zaman işi çözüyorsun.
Evet.
Sen bir şeye iman edeceksin. Mesela Allah'a iman ediyoruz. İnançla, inanmakla Einstein ya da herhangi birisi bir şey buluyorsa inandığı için buluyor. Gecesini gündüzüne katıyor, mücadele ediyor, savaşıyor. Derdi var. Uykusuz geceler, yıllarca, haftalarca, yıllarca uğraşıyor, mücadele ediyor. Ve o inancının karşılığını alıyor. Muhakkak başarı oluyor. İnanmakla iman etmenin farkını diyorum. İman içerisinde sen olmayan bir olgu. Sen iman ediyorsun ama senin ettiğin o iman sen değilsin. Diktalar, oradan, buradan, söylemler. Yani şunu şöyle düşünün. Bir dergaha gitmiş bir mürit, bir mürşidin huzuruna geçtiği zaman orada o olmuyor. Orada teslimiyet var.
Teslim oluyor.
Teslimiyette şu var. Beyninizi bırakıyorsunuz. Buyurun siz ne söyleyin? Çünkü tasavvuf anlayışının olmadığı yerde tarikat. Tasavvuf zaten insanın kendini bilmeyle alakalı bir şey. Orada da bir karışıklık var. Yani tasavvufla tarikatı karıştırmış insanlar. Tarikat farklı bir şeydir, tasavvuf başka bir şeydir. Tasavvuf, İslam tasavvufu olmasına da gerek yok. Tasavvuf felsefe üretmektir, bilinç üretmektir, fikir üretmektir. Tasavvuf sonuna kadar insana faydalı. Fakat tarikatlarda ne yapar insan? Allah'ı bulmak uğruna şeyhe ya da bir hoca efendiye mürid olur. Sonuçta o olmaz. Aradan çekilir. O kendi değildir artık. O şeyh efendisidir, hoca efendisidir ya da bir fikrin önderidir. Bir felsefenin lideridir. Sen evet o ne derse odur dediğin anda zaten sen yoksun. Sen olmadığın zaman sonuçta başarı olmuyor. Başarı gelse bile senden gelmiyor.
Yani sen yoksun ki başarı gelsin. Bir başarı varsa da şeyhindendir, hoca efendisindendir. Sonuçta iman etmekle inanmanın farkını bir kere insanlar görecek. İmandan inanmaya geçtiğinde başarıya ulaşabiliyorsun. Amacın neyse. Yani insanlar bugün ruh yapısında arayış içerisindeler. Arıyorlar.
Evet.
Allah'ı arıyorlar, dini arıyorlar, huzur arıyorlar, mutluluğu arıyorlar. Maddeden mutlu olmayı arıyorlar. Konfordan huzur arıyorlar. Arıyorlar. Çocuk yapıyorlar. Çocuktan mutlu olmayı arıyorlar. Sonra yani bunlar bütün bu arayışların sonunda hep bir mutsuzluk var. Herkese bir mutsuzluk var. Parası olan da mutsuz, çocuğu olan da mutsuz, arabası olan da mutsuz. Çünkü mutsuzluk ruhla alakalı. Mutluluk ya da mutsuzluk insan üretimiyle alakalı bir şey değil. Dışarıdan içeri gelen bir şey değildir mutluluk. İçeriden dışarı çıkan bir olgudur mutluluk. Dışarıda ben evleneceğim. Evleneceksiniz. Ben evlenince çok mutlu olacağım. Yok öyle bir şey. Ben şu dükkanı açarsam çok mutlu olacağım. Yok öyle bir şey. Ben şu arabayı alırsam, ben şu telefonu alırsam, arabayı alırsın. Hayalindir, umudundur. Sene sonra, 5 sene sonra arabayı alırsın. En fazla seni bir ay, 1,5 ay mutlu eder, 2 ay mutlu eder. Sonra tekrar bir çöküş başlar. İnsanların sonuç olarak mutsuz olmasının tek sebebi mutluluğu dışarıdan aramaktır. İman edenler de mutsuz, dinlere inananlar da mutsuz. Mesela bir insan iman ediyorsa, bir insan bir dine mensupsa ve o dinin içerisindeki o yaratıcı güce teslimiyetini, burada teslimiyet dediniz ya, Allah'a teslimiyet bile iman değildir. Yani Allah'a teslim olmak ya da bir Hristiyanın İsa'ya teslim olması, bir Yahudinin Yehova'ya teslim olması. Ben yani özelde herhangi bir inanç yapısıyla falan bir derdim yok. Ben sonuna kadar Müslüman biriyim, sonuna kadar mümin biriyim. Hatta Kur'an'da iman etme, inanma merhaleleri vardır. Yani iman edersin ya eyyühellezine amenu der. O amenu da ya eyyühellezine amenu ve aminu der mesela ayette. İman edenler iman ediniz. Haydi çık işin içinden. Yani iman etmenin bir adım ötesi, ondan sonraki merhalesi mesela takva ancak Allah'a ulaşır der. Atıyorum kurban bahsinde geçer der ki bu kestiğiniz kurbanların kanları Allah'a ulaşmaz. Ancak takva sahiplerinin gönülleri, samimiyetleri, masumiyetleri, arınmışlıkları Allah'a ulaşır. Eğer orada Allah derdi olan birisi varsa o kurbanı kesiyorsa, ki orada kurban bahsi de farklı bir şey. Kurban kesmek Allah'ın herhangi bir hayvanı kesin, doğrayın demek de değildir. Kurban vardır. Allah bir yerde kurban kesin mi diyor, kurban olun mu diyor.
Kurban ne demek? Kurban olurum sana dediğimizde bir çocuğa, çocuğunuz, yüreğiniz, canınız ameliyat masasında böbreğe ihtiyaç var. Pat verirsiniz. Düşünmezsiniz bile. O an, anlık o duygunun adıdır kurban. Hesapsız, kitapsız. Çok güzel bir gündesiniz. Çok harika bir günün yaşıyorsunuz ve geçerken cebinizde para var. Hakikaten ihtiyacı olan birini gördünüz. Sizden talebi var. O andaki duygunuzdur. Ya şuna vereyim kardeşim. 2 dakika sonra ya bozuklarımı versem. 5 dakika sonra ya boş ver zaten vardır onun. İşte bu duygu değişimleri insanın kendini anlaması, bulması ve hakikaten inandığı ya da iman ettiği gerçeklerle yüzleşmesini sağlıyor. İnsanın men arefe nefsehu fakat arefe rabbehu dediği o. Yani Rabbini tanımak ancak kendini tanımaktan geçiyor. Kilidi koymuş oraya. Rabbini tanımanın yolu ki Allah'ı tanımak da değil orada. Bak men arefe nefsehu fakat arefe rabbehu. Rab diyor.